Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Eşşeyhu. Burada kalmıştık. Hani metinde kâle şeyhu. Şeyh kelimesi ve huve mastarun. Mastardır. Şâhe yeşihu şeyhen. Mastardır. O bima'nel muşihi. Muşih manasına giriyor. Muşih demek ey el mudi'u. Yani aydınlatan anlamında. Aydınlatan anlamında. Yani şimdi böyle diyor. Fakat lügatlara baktık. Zaten eşâhe yuşihu işâhaten. İşâhat işte idaat manasına zaten gelmiyor. Onu bırak bir köşeye. Yani bu işâhe maddesi lügatta yok. Hani bu bapta bir fiil yok. Yani eşâhe yuşihu işâhaten muşihun. Bu yok yani bu madde yok. O yüzden ve huve mastarun yani fil asli mastardır. Bima'nel muşih el mudi manasında. Ama lügatta bu anlamı da geldiği bulunmamış ve bir de zaten eşâhe yuşihu işâhaten muşihun bu madde yok zaten lügatta. Yani bizim baktığımız kadarıyla lügatta bu yoktur. Şayet diyelim ki siz bulduysanız hangi lügatta geçiyor yazarsanız memnun oluruz. Ve kad yutlaku, bazen bu şeyh kelimesi kullanılır. Alel kebiri sinnen. Alel kebiri büyük olan, sinnen yaşça büyük olana şeyh denilir. Yaşı büyük olana şeyh denilebiliyor. 40 yaşını aşan kişiye şeyh deniliyor. Evet, 40 yaşını aşan kişiye şeyh deniyor. Ve alel kebiri ilmen. Yani ilim olarak da büyük olana da, ilmi büyük olan, ilmi çok olana da şeyh denilebiliyor yani. Evet. <clears throat> Ve huve ebu el kebiru ilmen. Yani ilmi büyük olan, ilimce büyük olan kişi, yani ilmi çok olan kişi, bu mana el maksudu kast edilendir. Ha huna, burada kasten mana da budur. Hani şeyh yaşı büyük olan, ilmi büyük olan anlamda kullanılıyor ya. Burada kastettiğimiz mana kale şeyhu İbn-i Hişam'dan bahseden bu şeyh dediğimizde yani bu mana kastediliyor. Yani el maksud bu mana kastediliyor. Huna ha huna burada bu mana kastediliyor. Yani çünkü yani ilmi çok olan, ilimce büyük olan kişi anlamı burada kastediliyor.
Peki nereden biliyoruz bu mana kastediyor? Li tavsifihi, yani vasıflandırıldığı için bi kavlihi el imamu. Çünkü o şeyh için sıfat gelmiş. Onun sıfatı nedir? O şeyh ki el imamu. Kendisi imamdır. İmam ne demek? İmam bak yapıyor, açıklamasını yapıyor. Ey el mukteda bihi. El mukteda kendisine uyulan. El mukteda bihi kendisine uyulan. Yani ilimde ve dini işlerde kendisine uyulan kişiye ne diyoruz? İmam diyoruz. El alimu ve kendisi alimdir. Yani zu ilmin, ilim sahibidir. İbn-i Hişam rahmetullahi aleyh. Evet. El amilu bihi ve kendisi aynı zamanda el amilu amel edendir. Bihi yani o ilmiyle. Aslında bu bihi damiri o el alimu oradan anlaşılan ilme racaktır. Çünkü bihi şimdiye kadar okuduk ya, öncesinden ilim geçmiyor. Ha bu bihideki bu hi damiri o alimden anlaşılan ilme racaktır. Hani aynı şey gibi var ya, hani i'dilu huve akrabu littakva. O huve nereye racaktır? O i'dilu'dan anlaşılan adle racaktır. İ'dilu huve o adil akrabu, yani bak orada o huve nereye döndürdü? İ'dilu'dan anlaşılan adle racaktır. Burada da el-amilu bihi derken bu hi damiri el-alimu'dan anlaşılan onun dumnunda olan o ilme racaktır. Yani bu damir ilmiyle amel edendir. Cemalüddini. Evet. Bu Cemalüddin, bu da musannıfın lakabıdır. Evet, musannıfın lakabı. Şeyhul İmamul Alimul Amilu bihi Cemalüddin. Bu onun lakabıdır. Ve Cemalüddin o eşşeyhu için atfu beyan oluyor. Bu Cemalüddin lakabul musannifi, musannifin lakabıdır. Cemalüddin onun lakabıdır. O merfu'un ve merfu'tur. Cemalu merfu'tur. Ala ennehu atfu beyanin lişşeyhi. Ala ennehu bu ala ta'liliyedir. Yani li ennehu anlamda. Li ennehu yani çünkü o Cemalüddin atfu beyanin, atfu beyandır li şeyhi. Şeyh için atfu beyan oluyor. Bedel de yapabiliriz. Atfu beyan veyahut da bedel oluyor şeyh için. O şeyhten Şeyh kimdir? Beyan ediyor. Cemalüddin'dir yani ha. Evet, atf beyan ve bedel yapabiliyoruz o eşşeyh için. Şimdi atf beyandır dedi ya. Atf beyanın tarifini yapıyor. Atf beyan nedir? Tabi burada tarif yapıyor. Bu da bir çeşit tariftir ama güzel bir tarif değil yani. Çünkü eksik bir tariftir. Şimdi bahsedelim. Ve huve diyor bu atfu beyan ismun. Diyor bir isimdir. Atfu beyan ismun bir isimdir. Gayru sıfatı fakat sıfat değil ve gayrül bedeli ve bedel de değildir. Sıfat ve bedel dışında bir isimdir. O zaman bütün isimler hepsi demek atf beyandır. Sıfat ve bedel dışında ne kadar isim varsa hepsi atf beyandır. Bak mana hakikaten yani bu tarif çok eksik bir tariftir yani ha. Çok eksik bir tariftir. O yüzden sahih ve meşhur olan tarif şudur. El meşhur ve sahih ve huve o atfu beyan şudur. Tabi'un, bak tabi' dedin mi tevabi' dışındaki bütün isimler çıktı. Demek ki atfu beyan o da metbuuna tabidir. Mübeyyene tabidir. O yuvaddihu açıklıyor metbu'ahu, metbu'unu yani o mübeyyeni onu açıklıyor. Demek ki tevdih için geliyor. Ama gayre sıfatı, sıfat değil. Yuvaddihu metbu'ahu deyince bedel çıktı. O gayre sıfat deyince de sıfat da çıktı. Demek sıfat değil, bedel değil ve tabi dışında da başka bir isim de değil. Tabi olan bir isimdir bak. Bu tarif hem daha meşhurdur, yani hem meşhur bir tariftir hem de sahih olan da budur yani. Ama bunun burada yaptığı tarif bu eksik bir tariftir. Bu da tariftir ama tarifun kasirun yani ha, eksik kalmış bir tariftir. Evet. Diyor ve yekunu oluyor bu atf beyan bi ismin bismin muhtassin bil mübeyyeni. Şimdi atf beyan mübeyyeni açıklıyor. Ve diyor ki yekunu yani bu tam fiili tammedir. Yani yucedu anlamda. Yekunen e yucedu bulunuyor. Bu atfen bulunuyor. Bi ismin muhtassin bil mübeyyeni. Mübeyyene has bir isim olarak bulunuyor. Mübeyyene has bir isme bürünmüş bir şekilde, bürünmüş bir halde bulunuyor.
Diyor indel ekserine, çoğunluğa göre. Halbuki mesela burayı düzeltiyoruz örneğin. Ha şurası tamam eksik tarif ama silmiyoruz. Ama burayı düzeltiyoruz. Çünkü bu indel ekserin değil, bu indel ba'didir. Ekserin görüşü yani nahvu alimlerin çoğunluğunun görüşü bu değildir yani ya. Evet. Çünkü nahvu alimlerinin ibarelerine baktığımız zaman onların ibareleri şunu gösteriyor. Yani bu atfu beyan mübeyyene has bir isim, yani alem. Alem de olabilir, o gayri alem de olabilir. Mübeyyene has demek yani alem demek. Alem. Alem de olabilir, gayri alem de olabilir yani. O yüzden bu görüş hani sadece mübeyyene has bir isimdir, yani alemdir. Bu görüş ekserin görüşü değildir. Bu ba'dın görüşüdür. O yüzden burayı indel ekserin değil, indel ba'di diye düzeltiyoruz. İndel ba'di, bazılarının görüşüne göre o atfu beyan mübeyyene has bir isim olması lazım. Yani alem olması lazım. Ve la yüşteratu, şart koşulmaz. Kevnu thani, ikincisinin olması, ikincisinden kasıt o atfu beyan. Evdaha, daha açıklayıcı, daha açıklayıcı minel evveli, o birincisinden yani mübeyyenden. Atfu beyanın mübeyyenden daha açık olması şart değil. Hani Metmun de öyle diyordu değil mi? Diyordu ve huve en tutbi'al mezkura bi eşher ismey. Yani atfu beyan ki ikincisidir. Mübeyyenden daha meşhur, daha vadah olması gerekiyor diyordu. Ama biz diyoruz ki bu şart değildir yani ya. Şimdi Cemalüddin o Eşşeyh'ten daha meşhur değildir yani ya. Çünkü Cemalüddin başka kişiler için de kullanılıyor yani sadece bu İbn-i Hişam için kullanılmıyor. Evet, ve la yüşteratu kevnu thani evdaha minel evvel. Yani ikincisinin birincisinden daha evdah olması, daha açık olması şart değil. Mesela ayet-i kerime vardı ya. Hani ayette diyordu Cealallahu ka'bete, bak Cealallahu ka'bete el beytel harame. Mesela bu el beytel harame atf beyandır Kabe için. Peki Beytül Haram mı daha meşhurdur yoksa Kabe ismi mi daha meşhurdur? Tabii ki Kabe meşhur bak. Demek atf beyanın ikincinin birinciden yani mübeyyenden daha vadıh, daha açık olması şart değildir yani.
Evet, ve la yüşteratu kevnü thani, bu ikincisinin el beytel haram olması evdaha, daha açık olması minel evvel birincisinin Kabe'den daha açık olması şart değil. Bak bu onun daha vadah değildir yani. Ha mesela o olabilir de olmayabilir. Mesela diyelim ki o bir tane şiir vardı. Akseme billahi Ebu Hafsin Umeru. Mesela o Umeru Ebu Hafs'tan ona atfen oluyor. Mesela o daha Ömer daha açıktır. O tamam. O ikincisi evdahtı minel evveli. Orada öyle. Ama her zaman böyle olmak zorunda değil. Böyle bir şart yoktur yani ha. Niye böyle bir şart yok? Li cevazi, çünkü caizdir. Husulil idahi, o izahın oluşması caizdir. İzah oluşabiliyor. Kas edilen, talep edilen izah oluşabiliyor. Min ictimaihime. Yani o içtimaihime, o atf beyanı mübeyyen. İkisinin içtimaıyla izah oluşabiliyor. Mesele bitti yani ya. Ve kallema yeci'u li mücerredil medhi kema fi sıfati. Evet. Şimdi atf beyan dedik ya, tevdih içindir. Hani tabi'un yuvaddihu metbu'ahu gayri sıfati. Metbu'unu tevdih ediyor. Ama ve kallema. Kallema bimana kad yeci'u anlamda. Kallema yeci'u kad yeci'u. Buna kad manası. Az bir şekilde geliyor. Li mücerredil medhi. Bazen nadiren tevdih için değil de sadece medh için gelebiliyor yani. Medh için gelebiliyor. Mesela örneğin cealallahu el Ka'bete el beytel harame. Burada mesela el beytel harame bu Kabe için tevdih mi oluyor? Hayır. Zaten Kabe biliniyor. Bu sadece medh için gelmiş. El beytel haram o Kabe'ye atbeyandır ama sadece li mücerredil medh, medh için gelmiş. Kema fi sıfatı. Nasıl ki sıfatta da öyledir. Yani sıfatta da bazen o gelen sıfat sadece yani mevsufunu açıklamak değil, mevsufun sadece medh için gelmiş. Mesela Bismillahirrahmanirrahim, o Er-Rahmanirrahim sıfatları sadece medh için gelmiş yani. Ha kema kâle sahibül keşşafi. Bu sahibül keşşaf Zemahşeri rahimehullah onun söylediği atfu beyanın sadece medh için geldiğine dair demiş ki, demiş innel beytel harame, demiş el beytul haram atfu beyanin minel ka'beti, demiş el Kabe'den atfu beyandır. Ona atfu beyan oluyor. Ci'e bihi ve o el beytel haram getirilmiş li mücerredil medhi, sadece medh için getirilmiş. Ebu cealallahu el beytel harame, pardon, cealallahu el Ka'bete el beytel haram. Ebu el beytel haram el Kabe için atfu beyandır ve sadece medh için getirilmiş. Burada tevdih için getirilmemiş yani ha. Evet, bu dersimizde buraya kadar olsun. Şöyle bir ibaremizi okuyalım. Tekrardan.
الشيخ وهو مصدر بمعنى المشيخ أي المضيء وقد يطلق على الكبير سنا وعلى الكبير علما وهو المقصود هاهنا لتوصيفه بقوله الإمام أي المقتدى به العالم العامل به جمال الدين. لقب المصنف مرفوع على أنه عطف بيان للشيخ وهو اسم غير الصفة وغير البدل ويكون باسم مختص بالمبين عند البعض ولا يشترط كون الثاني أوضح من الأول لجواز حصول الإيضاح من اجتماعهما وقلما يجيء لمجرد المدح كما في الصفة كما قال صاحب الكشاف رحمه الله إن البيت الحرام عطف بيان من الكعبة جيء به لمجرد المدح. Evet, Cenab-ı Allah bizleri, sizleri razı olduğu ihlaslı, muhakkik, mudakkik, muttaki, salih, alim kullarından eylesin. Öyle nesiller, öyle talebeler nasip eylesin. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.